Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle muhabbet kuşu eşlemeleriyle alakalı bazı ufak bilgiler vermek istiyorum. Ee, tabii ona geçmeden önce şöyle isterseniz bir genel durumdan bahsedelim. Arkadaşlar kuşlarda genel itibariyle e, tüy dökümü devam ediyor. Çok yoğun bir şekilde. Sanırım kuşlar içeri alana kadar da devam edecek. Öyle görünüyor. Ee, tabii e, düzelenler var. Mesela şu erkek, sarı erkek e, bayağı toparladı. Yani tüy olarak toparladı. Fakat daha henüz tam atlatamadı. Gördüğünüz gibi bakın şu sarı tüyler, yerdeki sarı tüyler onun tavan üzerindeki. Dişi de çok bir problemi yoktu zaten. Ee, çok hafif bir tüydeydi. O da onu atlatmaya çalışıyor. Ee, bunlar tüy koğuşu resmen. Yani e, tüy kafesi. Bakın gördüğünüz gibi denizin kafa kapsülleri. Ee, bu da tabii olağan bir şey arkadaşlar. Bu e, sıra dışı bir durum değil. E, denizin tabii sakal benekleri de çıkacak babası e, gibi. E, şuradaki biliyorsunuz babası buydu. Onun haricinde e, peynir bir türlü tüyden çıkamadı. Onu bekliyoruz. O da tabii arkadaşlar aralarında iki ay var. Biri üç aylık, biri beş aylık. Tabii normal tüy değişimde olmalar. Sürekli kendilerini yeniliyorlar kuşlar. İlk tüylerinden de çıkınca tabii hem kalıp olarak hem e, gelişim olarak bayağı bir mesafe kat etmiş olacağız bu kuşlarımızda. Bunlar bizim geleceğe yatırımlarımız biliyorsunuz. İleride bunların yanına güzel dişler ayıracağız. Kendi takımlarımızı nasıl kendimiz yapıyoruz? Nasıl damızlık yap-, e, ayırıyoruz? Nasıl damızlık oluşturuyoruz ve onlara nasıl yavru alıyoruz? Kanalımızı takip ederseniz ilerleyen dönemlerde zaten çok rahat iş, e, izleyebileceksiniz. Ee, arkadaşlar şimdi muhabbet kuşu eşlemelerinde biliyorsunuz kalın tüy, ince tüy e, durumu var. E, şimdi bazı arkadaşlarımız iki ince tüyü beraber, yani renk güzelliği açısından e, de, e, yani renklerini beğendiği kuşları eşliyorlar. Fakat ince tüy ince tüy eşlemesi oluyor. Mesela işte iki albinonun mesela eşlemesi, bir albino biliyorsunun eşlemesi mesela. Bunlar arkadaşlar zamanla bu tarz ince tüyler belki ilk kuluçkalarda e, bir sıkıntı yaratmayabilir tabii bize ama e, birkaç kuluçka sonra artık e, yavrular ufalmaya başlayacaktır. Yavruların e, boyutlarında küçülmeler ol, ol, olmaya başlayacaktır. Tabii biz iki, e, sürekli albino yavru alalım diye albino takımlar oluşturuyoruz. İki albinoyu e, beraber mesela eşliyoruz. Ama en azından şunu tavsiye ediyorum. İki kırmızı gözlü değil, yani e, kanı daha fazla ağırlaştırmadan e, bir kırmızı, birisi kırmızı gözse birisinin siyah göz olması e, o yavru küçülmelerin önüne geçebilir. E, ama iki albinoyu mesela arkadaşlar, kırmızı göz iki albinoyu eğer ki eşlerseniz, kırmızı iki e, kırmızı göz iki lutinoyu mesela eşlerseniz e, birkaç ağız sonra artık yavrularınızın ciddi manada ufaldığını göreceksiniz. Küçülmeye başlar, hem de kanları arkadaşlar ağırlaşır. E, peki iki e, kalın tüy, mesela şu kuşumuz kalın tüy arkadaşlar.
Yandaki ince tüy erkeğimiz. Ee, içerideki mesela kral kalın tüy. Tabii doğal olarak albino ince tüy arkadaşlar. Ee, bunu nasıl yapmamız gerekir? İki kalın tüyü beraber eşlersek ne olur? İki kalın tüyü de arkadaşlar eşlersek e, yine genetik bazı sıkıntılar oluşabilir. Yine kan ağırlığında. Kan daha fazla ağırlaşacağı için e, boyun dönmeleri yani e, oluşabilir. E, kuşlarımıza sakat doğumlar oluşabilir ileride. En uygun eşleme arkadaşlar kalın tüy ince tüy eşlemesidir. Yani bizim yapmayı, yapmak istediğimiz gibi mesela buradaki kalın tüy dişimiz ince tüy erkeğimizle mesela eşledik. Buradaki kalın tüy erkeğimiz mesela ince tüy dişimizle eşledik mesela. Bunlara da denk getirebilirsek arkadaşlar o tarz e, dişiler denk getirmeye çalışacağız elimizden geldiği kadar e, yanlarına. E, dolayısıyla e, en uygun eşleme kalın tüy ince tüy eşlemesidir arkadaşlar. Hem mutasyon olarak hem e, renk çeşitliliği açısından daha e, uygundur. Daha güzel e, sonuçlar elde edilir. E, bu tarz eşlemeleri sizlere tavsiye ederim. E, şimdi ben denk gelmiş o şekilde mesela sarı yüz sarı yüz, beyaz yüz beyaz yüz arkadaşlar eşlemesi. E, ama e, mesela burada sarı yüz mesela beyaz yüz eşlemeleri arkadaşlar her zaman renk çeşitliliği açısından e, sizlere farklılık oluşturur. E, burada renk çalışması ben hiçbir zaman yapmadım. Yani renk çalışması e, yani denemedim hiç şimdiye kadar. E, sürekli mesela renk uyumuna göre eşlemeye çalıştım elimden geldiği kadar e, burada. Ama tabii siz e, sarı yüz mesela beyaz yüz eşlemesi yapabilirsiniz. E, renkleri tamamen farklı renklerden eşleme yapabilirsiniz. İlla renk uyumu olmasına gerek yok. Bu da farklı mutasyon renkler almanızı e, sebep olabilir. Yani sağlayabilir sizlere. Bakalım bu ağızda arkadaşlar yedi tane yavrusu var. E, yedi tane yumurtası var. Bakalım buradaki renkler nasıl çıkacak. Biliyorsunuz ilk, ilkleri ilk ağızda turkuaz spangle çıkmıştı. Gri spangle'lar ağırlıklı olarak ve de şuradaki deniz çıkmıştı arkadaşlar. Bizim kral ve albino eşlememizden. Albino albino eşlemelerinde kesinlikle ikisi de çekinik gen arkadaşlar. Farklı bir gen olmadığı için albino albino eşlemelerinde e, kesinlikle hepsi albino çıkıyor. Lutino lutino eşlemelerinin tamamı lutino çıkıyor arkadaşlar. E, albino eşlemelerini dediğimiz gibi mesela bu erkeğimiz siyah göz zaten. E, bu da arkadaşlar biliyorsunuz hani annesi kırmızı göz. Mesela biz beraber bunları eşlemeye kalksak bir problem çıkmaz. Çünkü birisi e, çift faktör, birisi arkadaşlar zaten orijinal kırmızı göz. Her iki kırmızı gözü mesela eşlediğinizde sıkıntılar yaratabilir. Mesela Japonesler arkadaşlar. Japonesler çok kanı ağır kuşlardır. Beraber ikisini aynı iki, iki Japonesi beraber eşlediğinizde kan iyice ağırlaşacağı için boyun dönmeleri arkadaşlar, sakat doğumlar e, ihtimali artacaktır. E, yani gen çeşitliliği açısından her zaman için farklı kanları eşlemek her zaman için daha uygundur. Kardeş eşlemesi olur mu arkadaşlar? Bal gibi de olur. Yani o bir şehir efsanesi. Aynı yuvalın içerisinde ben mesela bu takımda kesinlikle bir dişi bir erkek bulsaydım ben bunları hiç dinlemez eşleyecektim mesela ama bütün hepsi erkek olduğu için ben sadece denize ayırdım biliyorsunuz soldaki mavi kuşu.
Aynı yuvalın içerisinde hiçbir arkadaşlar sakıncası yok. Bu arada Pamuk Prenses dışarı çıktı. üç yavrumuz var arkadaşlar. Maşallah diye size şöyle göstereyim. Evet. üç yumurta, dört yumurta, üç yavrumuz var. Ee, maşallahınızı eksik etmeyin. Ee, arkadaşlar kardeş eşlemesi mesela aynı yuvalın içerisinde kardeş eşlemesi olur mu? Bal gibi olur. Hiçbir sakıncası yok. Ben şimdiye kadar birkaç defa yaptım. Ee, hiçbir sakıncası da yani e, doğan yavrularda da bir sakınca görmedim şimdiye kadar. Hiçbir sağlık sorunu da yaşamadım. Ee, şimdi mesela burada ama e, bizim usul açısından mesela diyelim ki burada buradaki erkeklerimizle, yani şu kafesteki erkeklerimizle şu kafesteki dişlerimizi eşlememiz her zaman için en doğrusudur. Kan çeşitliliği açısından, renk çeşitliliği açısından arkadaşlar. E, ilerideki yavruların böyle e, daha farklı e, olması açısından. Şimdi mesela kardeş eşlemesi yaparsanız belli bir süre sonra yine yavrularınız ufalmaya başlayacaktır. Aynı e, yuvalın içerisinde. Ama farklı kuluçkalardan yaparsanız bir problem yaşamazsınız kuvvetle muhtemel. Çünkü e, o e, aynı ağzın aynı kanın içerisinde olmadığı için, aynı kuluçkanın içerisinde olmadığı için size kısa vadede sorun yaşatmayacaktır. Fakat en doğrusu dediğim gibi şuradaki yuvalıkla buradaki yuvalı çapraz eşlemeler arkadaşlar. Veya belirlediğiniz e, sizin mesela diyelim ki burada bir dörtlü kafesten on tane var diyelim ki. E, belirlediğiniz kafeslerde mesela e, yavrular arkadaşlar çaprazlama usulü ama e, hangi kafes olduğunu belirlemeniz gerekiyor. E, seçtiğiniz kafeslerde arkadaşlar çaprazlama eşleme yapabilirsiniz. E, en güzeli, en uygunu da zaten bu şekildedir. En sağlıklısı da budur arkadaşlar. Bizim tabii çok fazla elimizde e, çeşitli imkanımız olmadığı için şu an çıkan yavrularımız sadece bu kafesten çıkıyor. Buradaki yavrularımız da çıkarsa arkadaşlar ne yaparız? Buradan da ayırırız. Yukarıki kafesle aşağıdaki kafesi ne yaparız? Çaprazlama eşleriz. En sağlıklı, en güzel e, verimi alırız. E, yani e, çok e, değişik, e, çok detaya girmeden arkadaşlar üstün körü anlatmak istediğim eşlemeler bunlar. Tabii e, çok farklı eşlemeler yapan arkadaşlar var. Rainbow bulmak için ya, e, eşleme yapan arkadaşlar var. E, bunlar da tabii e, renk çalışması, mutasyon çalışmaları, bunlar çok derin konular. E, X Y kromozomlarına göre mesela çaprazlama usulü çıkma ihtimali olan renkler, e, çıkma ihtimali olan cinsiyetler arkadaşlar. Bunlar tabii çok derin konular, çok de-, derinlemesine incelenmesi gereken konular. Bunların üzerinde özellikle çok ciddi manada çalışan arkadaşlar var. Ee, çok ciddi manada çalışan kanallar da var arkadaşlar. Tabii biz öyle bir ka-, çalışma şimdiye kadar hiç yapmadım ben. Ee, herhangi bir mutasyonu, renk çalışmam, herhangi bir şeyim yok. Ee, dediğim gibi alabiliyorsam ben, e, yapabiliyorsam kalın tüy, ince tüy eşlemesi yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Olabiliyorsa en güzeli de arkadaşlar odur. Ee, yani kuvvetle muhtemel denizinde çok böyle kalın bir tüyü de, e, tüylü bir kuş olduğunu ben, e, gö-, görmüyorum. Onun yanında bir kalın tüy dişi yukarıdan ayırabiliriz. Güzel bir eşleme yap-, yapacağımı düşünüyorum açıkçası bu ağızda. Ee, yani bu sene bu, bu kuluçkada yedi tane yavrumuz olacak inşallah bir aksilik olmazsa.
Ee, o yedi tane yavrunun içerisinde elbette bize bir dişi veya iki tane dişi e, verirler. Eğer iki tane dişi verirlerse hiç zaman kaybetmeyiz. O iki tane dişimizi arkadaşlar bu iki yakışıklımızı ayıracağız. Ee, ve yetiştirmeye çalışacağız. Ben Nisan'da kuşları balkona çıkardığım zaman da güzel takımları yavaş yavaş arkadaşlar eşleriz. O zamana kadar zaten kuşlarımız hazır hale gelir. Benim bakımlarımla biliyorsunuz programlarımla güzel eşlemeler oluşturmaya çalışırız. Son durum arkadaşlar dört yumurta üç yavrumuz var. Az önce gösterdim maşallah. Burada herhangi bir yumurta daha atmadılar ama e, şu an tüyden çıkar çıkmaz çiftleşmeye devam edeceklerini düşünüyorum. Çünkü e, dün değil evvelsi gün de çiftleşirken gördüm. E, bunlarda çok bir aksi bir durum yok. E, bekar koğuşu e, burada. İnşallah güzel sonuçlar alacağız arkadaşlar. Hepinize bol sağlıklı bereketli üretimler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.